Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Anacığım, nasılsın?
Efendim. İyiyiz, teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Çok şükür sizi gördük, daha iyi olduk.
Evet.
E, bebek kucağa alınır böyle pıt pıt gazı çıkarmak için de orak ne işi var omuzda?
Çala kesiyorum.
Neyi kesiyorsun?
Ha, bu çala diyoruz, çala diyoruz biz. Hayvanlara yediriyoruz.
Çala.
Evet.
Çala kaşık dedikleri böyle bir şey mi?
Çala kaşık ne bileyim biz çala diyoruz, hayvanlara yediriyoruz. Kaşık maşık falan.
Mısırlar toplandı mı?
Evet, mısırlar toplanmış. Evet, şimdi de böyle kucaklan fasulye topluyoruz. Bunu.
Fasulye mi?
Evet, daha fasulye.
Hangisi fasulye?
Görmüyor musun? Evet.
Bilmiyorum.
Buyurun.
Ha, taze fasulye.
Evet, evet.
Bu mısır tarlası değil mi bu?
Evet, ama içine her şeyi koyuyoruz biz. Fasulye de koyuyoruz, çalanın mısır da yapıyoruz.
Başka ne var böyle?
Başka kabak var işte görüyorsunuz.
Mısır tarlasının içinde.
Evet.
Yer mi bol mu kalıyor böyle? Yer mi boş kalıyor da onlar dolduruyorsunuz?
Kalıyorsa hepsini geri karışık yapıyoruz.
İsminizi bir de bağışlarsanız.
Hacı.
Hacer Hanım efendim.
Efendim.
Bu işi yapacak daha gençler yok mu acaba hanede?
Var tabii ama yaşlılar daha da bilinçli eskiden böyle.
Bilinçli.
Evet.
Gençler cahil mi oluyor?
Cahil oluyor bir de yapmıyorlar şimdiki gençler bilmiyor mu şimdiki gençler? Daha da oturmayı severler. Böyle bir şeyleri de sevmezler.
O zaman bu cehaletle bilinçlikle bir alakası yok.
Ya.
Tembellik ve çalışkanlıkla.
A, a, onu da sen de işte onu da ben de evet sen de var.
Ben mi dedim? Gelin var mı evde? Tembel mi?
Yok tembel değil o kadar da be.
O kadar değil.
Kendi, kendine göre tembel niye olsa ev işlerini yapıyor.
İş başa mı düşüyor böyle?
Efendim?
İş başa düştü yani.
Evet bize düştü bu iş.
Çalaları siz toplayacaksınız.
Biz topluyoruz.
Bunlar hangi hayvanlar yiyor affedersiniz?
Bayağı hayvan biz at falan yapmıyoruz. Sadece bir ayna bir sığır yapıyoruz sadece.
Sığır.
Sığır evet.
Sığırlar neyini yiyor ki ne bunu?
Bunu yiyorlar da komplosunu yiyor.
Olduğu gibi.
Olduğu gibi yiyorlar bunu.
Boğa bunu yer mi?
Yer tabii. Bunu yerler.
Yer mi? Nasıl geliyor böyle alıyor mu?
Sen daha fazla diyorsun. Öyle sen niye yiyorsun? Boğuluyorsun ya be.
Boğulmaz, sarı boğa diyorlar ya bize. Bilmiyor musun?
Boğulacaksın mı?
Yok, biz kendi bildiğimiz usullerle beslenelim. Kolay gelsin Hacer hanımefendi.
Sağ ol. Sağ ol.
Komşu mudur hanımefendi?
Evet komşudur.
Yardıma mı geldi?
Yardıma gelmiş.
Konuşabilir miyiz?
Niye konuşamazsın?
Ne bileyim ben öyle sordum sana. Ya! Yaşa be anne be. Yaşa. Zaten akıl başta değil.
<laughs> O kadar
Ee, yok yok iyi oldu böyle. Hafif bur. Oh be. Zihnim açıldı. İsminizi bağışlar mısınız anneciğim?
Zülfiye.
Zülfiye Hanım.
Evet.
Ayıp olmazsa yaş kaç?
Yaşım yetmiş dört.
yetmiş dörde girdim şimdi.
yetmiş dört.
dört. Evet.
Elinde orak,
Evet.
mısır tarlasında çalışıyorsunuz.
Çalışıyorum. Hı. Şimdi Ramazan geliyor ya, o zamana kadar bitiyorum diye acele yapıyoruz.
Komşuya yardım ediyor musun?
E, o komşu bana yardım ediyor. Benimdi bu bak.
Ha bu bahçe sizin.
Benim, evet.
Ev sizin mi?
Evet.
Komşu nereden geldi?
Komşu da orada yukarıda bir ev var, yolun yanında.
E canım evde bu işi yapacak başka kimse yok mu yine?
Ha bir daha gelin buradadır, o da kötü. Benim.
Gelin hanım mı?
He.
Helal. Gelini çalıştırmayı başarıyorsunuz yani.
Evet. O bir de çalışıyorum da şimdi yemek yapılacaktı. Yemek yap dedim. Çocuğa bak dedim. Ben bahçeye gideyim dedim de durmadım evde. Ev işini sevmiyorum anlayacağım. Yani de onun için evden kaçtım.
Tarla daha mı kolay ki?
Yani ev işi sevmiyorum ya, ben için kolaydı işte.
Aman evde bulaşık yıkamayayım, çamaşır yıkamayayım, ütü yapmayayım, yemek hazırlamayayım da gerekirse sabahtan akşama güneşin alnında tarlada çalışayım.
He he. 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 Yok, sabahtan akşama dayanamam. Biraz uzanmış idim, yeni geldim.
Mısırları ne yapacaksınız?
Bir öyle böyle yapıyorum.
Kurutuyorsunuz onları. Ne olacak onda?
Oturuyoruz.
Un mu olacak?
Un yapıyoruz, çok güzel oluyor. O bunu da yiyoruz, onu da yiyoruz. Hoşumuza gidiyor yani.
Allah kolaylık versin.
Sağ ol.
Şu işi bir de gösterirseniz bize nasıl kestiğinizi, çalıları, şey çalları.
Daha da böyle de.
Kolaymış da.
Evet, kolaydı.
Alayım ben oraya.
He, aha.
Dinlen acık sen.
Tamam. <laughs>
Tamam. <laughs> Yani herhalde. Sen de mısır gibisin ama. Borç morç yok değil mi senin? Bana. Ha? Uzakta. Yani ben gösteriyorum şöyle kesiliyor diye. Mısır kalmasın da ucunda. Doğru mu yapıyoruz? Kolaymış. Hakikaten bulaşık yıkayıp çamaşır. Yo ilk defa yapıyorum çal kesmeyi. Şuraya mı atıyoruz? Ambarda unuttun mi? Nenen sarık giyerdi. Bunları unuttun mi? Bunları unuttun mi? Mısır kuruttun mi? Ambarda unuttun mi? Nenen sarık giyerdi. Dil böyle oluyor ya Karadeniz'de sana. Nasılsın? İyiyim. İyi mi? İyi misin? İyiyim. Ambarda kuruttun mi? Nenen sarık giyerdi. Bunları unuttun mi? Bunları unuttun mi? Acaba horon da mısır, mısır tarlasında mı çıkmıştır? Ya düşünsene aradan geçerken mecbursun. Figürlerin hepsi bence mısır toplarken çıkmış ortaya.
Ne bu? Tulum sesi değil, bir şey değil bu. Ne bu? Bu ne ki ne bu? Ve bu abiler burada ne, ne toplanmışlar burada? Evet, biri gelip arkadan dayı ne haber diyene kadar çalıyordu. Bunun adı ne? Hey! Hey! Bunun adı ne adı? Adı ne bunun? Adı ne diyorum bunun?
Hangisini?
Ne adı?
C Cimon, Cimon.
Bunu bunu.
C.
Cimon, Cimon.
Cimon.
Ha.
Bu e, tulumların önüne konulan şey mi bu?
Bu bahçe. He he he.
Sen mi yaptın dayı bunu?
He.
Adın ne?
Nuri.
Nuri.
He.
Neden yapılıyor bu?
Kamıştan.
Boynuza benziyor.
Bu inek bu mal boynuzu.
E hani kamış diyordun. İneğin boynuzu, kamış, bu.
He. Tamam.
Kendin mi yaptın?
Evet.
Ben bunu ilk defa görüyorum. Neydi tam adı? Ya bu adı ne?
Duduk.
Tamam duduk da siz ne diyorsunuz buna?
Cimon.
Cimon, hadi söyleyeyim. Cimon. Cimon.
Cim, he.
Az bir müsaade et. Çalacaksın gene. Söz veriyorum da. Herkes armut.
Evet, armut yiyor. Bu akşam sefası da Şoray Bey.
Buyur da.
He.
Akşam sefası.
Akşam sefası yapıyorum. Bizim köyün geleneklerinde
Canım sen oradan kötüsünü aldın ya. Anlamıyorsun ki armudun iyisinden. Koy onu.
armut.
Koy. Koy. Ben bir bakayım. İyiymiş be hakikaten. Sen de anlıyor musun be? Anlıyormuşsun be dayım.
Ha, armudunuz.
Ben anlarım armudun iyisinden.
Siz anlarsınız.
Sensin e, armudun iyisinden anlayan. <laughs> Sen anlamıyor musun armudun iyisinden?
Anlarım.
Anlarsın.
Anlarım da yani bak şu anda yani bu yıl bizim burada şey armut yani olmadı armutlarda.
Ama keleğini almışsın, sana söyleyeyim. Yine olanların içerisinde en iyisi.
Olanların en iyisi tabii ki o.
Bir bak müsaade buyur.
O buyurun.
Bu.
Olabilir.
Bu. Armudun en iyisinden kim anlar? Gülecek bir şey yok. Kim anlar?
Kim onlar?
Ben anlarım.
Siz anlarsınız. Doğrudur.
Armudun iyisini kim yer?
Siz yersiniz.
Sen yer.
Sensin. Sen. Ne akşam sefası böyle beyler oturmuşsunuz burada?
Armut sefası.
Armut sefası.
Evet.
Ne yapıyorsunuz? Akşamları oturup armut mu yiyorsunuz?
Armut yersin, elma yersin, işte böyle bağ, bahçelerde falan oturursun işte bahçede.
Yani atıyorum saat altı sularında.
Evet.
Sizin bu köyde erkekler burada. Bankın, bankta değil de çeperin üzerinde oturup armut mu yiyorsunuz?
Evet. Bak değil, çeper. Evet. Evet.
Ne zamandır?
Nasıl, ne zamandır? Armutların yetiştiği zaman. Mesela iş gücün olur, evet.
Ge- gelenek mi ya? Böyle bir geleneğiniz var. Her köyün adeti vardır, geleneği vardır. Ne bileyim işte. Kimi köye misafir gelince davul zurnayla karşılanır. Kimi köyde efendime söyleyeyim erkekler halı dokurlar ki bunları gördük biz.
Evet.
Burada da Aydınlı köyü değil mi burası?
Aydın Köyü.
Aydın köyünde de erkekler kuşluk vakti akşamüstleri toplanıp akşam sefası adı altında armudu yiyorlar.
Evet.
İyisini kim yiyor? Onu kimseye kaptırmıyoruz biz.
Gel karşıya gel. Gel. Ha.
Beğenmemiş olabilirsin ama ne yapayım, ben böyle oynuyorum, ne yapayım? Armudun iyisini yiyeyim ya. Oyun da biraz öyle olacak tabii. Bu armudun iyisini yiyen hayvan oyunu. Şimdi icat ettik. Çal sen dayı. Figürler ilginç gelebilir sana.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.